Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşın yanımda Muhammed var. PUBG Mobile oynayacağım. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Çok ilerledik derken çok ilerlemedik de ilerledik ama. Ev falan yaptık kendimize yani ya az bir şey kaldı. Yani Konya yolunda değer. Konya yolunun az bir şeysi kaldı.
Kanka ben daha yeni fark etmişim kanka, yayında biri selamlar yazmış. Ben daha yeni fark ediyorum.
Yok lan. Yazmamış.
Yayında biri diyorum. Yo yazmış, selamlar yazıyor.
Bende gözükmüyor. Adı ne?
Sen körsün kanka.
Adı ne?
Adamın adı Game King Erdem 14. Sen şu an oyunda olduğun için olabilir evet.
Yok lan, benim tabletten açık yayın, bana öyle bir şey gelmedi.
Ne yapayım? Sen körsün o zaman.
Ama birileri chat'e bir şey yazınca
Oğlum adamın adı Game King nasıl görmüyor? Ben chat'e bu arada bir şey yazabiliyorum.
yazacaksın oğlum tabii ki. Az chat'e bir şey yazsana. Arkadaşlar bu arada Twitch'te yayın yapıyoruz.
Rastgele bir şey soracağım.
Gelmeyi unutmayın ha. Ona odun kalmış. Ay.
Her gün saat kaçta yayın yapıyorsun?
Her gün değil de bazı yapıyoruz ama. Haftada illa ki haftada yapıyorum. Mesela bu korona olduğumuz için 14 gün içinde bayağı bir yayın yapacağım. O yüzden bu aralar takip edin. Yani açıklama linkini bırakırım.
Bum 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 bum. Şöyle şöyle. Evin bu arada zeminini yaptım. Şimdi diğer tarafını yapacağım.
Ama beni kendi dur, TP'leme TP'leme.
Falan.
Ben camları buldum, getireyim mi?
TP'leyip de ne
Bekle cam, ben cam buldum, getireyim mi? Ben şu an köydeyim ha, cam getireyim mi?
yapayım mı? Kumdan yapılıyor.
Cam getireyim mi?
Kanka camı kırınca bu arada sana gelmiyor biliyor musun?
O zaman şöyle cam yapacağız, bekle.
Kumla yapılıyor.
Kaç tane cam gerekiyor? Cam değil de başka bir şey buldum. Çabuk söyle.
İstekten fazla cam gerekiyor.
Kaç tane?
İstekten fazla. <laughs>
100 taneden fazla.
Yani evet 100 tane yetebilir ama bilmiyorum, 100 taneden fazla olur büyük. Oğlum ben eve bir tane kapı yapayım.
Şu an 6 tane var.
Şey mi, cam mı?
Hayır hayır. Cam gibi bir şey. Getir. Bekle.
Seni bana TP'leyeyim mi? Hadi bakayım yine.
Hayır dur. Şşş. Şimdi TP'le.
Peki at bakayım. Neymiş?
CTRL neydi? Q. Bak oğlum bana vurma.
Ay pardon. Yanlış koydum.
Bak camları şundan yapacağız. Kapatıp açılabilen bak elimdekinden. Bak mesela.
Onları güzel değil bu arada.
Olsun. İşimize yarar.
Ama bu arada bir yere yapacağız. Buranın hepsine yapmak da çok uğraşılır yani. Şuraya yapacağız.
Al.
Mecburen. <laughs> Bekle bir. Ver bakayım. Aga ya sen bunları bana şimdi mi getiriyorsun?
Ha.
Az bir dakika. Az bir şuraya bir bakar mısın benim baktığım yere? Şuraya bak şuraya.
Ha, baktım.
Yukarı bak.
Baktım.
Şuraya bak.
La bak.
Bak yanıma gel, şu açıdan bak.
Ha, gördüm.
Sağa dön.
Dön.
Sağa dön. Sağa dön.
Görüyorum görüyorum. Kocaman bir boşluk var.
Sağa dön. Bak. Hayır hayır bak burada farklı odun var. Şimdi ben bu bak kardeşim. Şuraya bak. Bak baktığım yer var ya bak.
Ha, gördüm.
Arkana dön.
Değişik bir odun.
Ya sen bunları bana şimdi mi getiriyorsun ya?
Olsun boşver.
Allah Allah ben de o kadar uğraştım bir de bekle şuraya ben.
Ben cam yapıyorum.
Ya yap kanka, ne yapıyorsan yap ya. Ama yap yani. Boş durma. Bir saniye abi. Ben bir şey yapacağım burada. Neyse. Az ben iniyorum şuradan, bir şey yapacağım. Ya hemen kazayım şunu. 3 tane yeter. Bakalım. Odunla kapatayım bari, ne yapayım. Taşları şöyle, bunu böyle değil, bunu böyle. Heh. Taş balta yapacağım, daha hızlı kırarız. Kanka gel uyuyalım ya.
Dur.
Gel.
Geliyorum. Hani üst kat yap.
Bu arada ben bunları kıracağım buraları.
Üst kat yapmadım mı?
Ben bunları kıracağım.
Oğlum ikinci kat da yapacağız ha.
Bu gerek yok.
Ha tamam mı?
Şuradan itibaren yapalım bak.
Yapalım lan.
Bak şu vurduğum yerden itibaren yapalım.
Benim olduğum yer mi? Benim olduğum yer.
Hayır bak şu, bak şura.
Ha tamam tamam, benim kafamın olduğu yer.
Şura bak vuruyorum. As şura tamam şura.
Gördüm gördüm.
Evet tamam hadi gel yatak. Yatalım hadi.
Heh tamam.
Bak vururum kılıçla kafana, gel şuraya.
Her şeyi. Muhammed bak sen moderatörsün, birileri geldiği zaman takip iste. Bana şey açsana, kazma. Kazma bitti.
Al. Balta da diyecektin herhalde, al.
Balta işte. Oğlum bana 3 canlı balta verme ya.
Şimdi hemen ben ikinci kata başlayayım o zaman. Oğlum bitmiş can değil o. Şuradan itibaren yapacağız. Kanka o zaman ben bu farklı bloğu değiştirmiyorum, haberin olsun.
Değiştirme değiştirme, kalsın oğlum, boş ver.
Şuradan itibaren yapıyoruz o zaman, şuradan şöyle.
Oğlum ev var ya şato gibi gözüküyor. Benim sınıftan bir tane arkadaşlar var ya.
Bence çok güzel oldu.
Öyle bir ev yapmışlar ki haritanın ta en ucundan gözüküyor.
Ama biz 2 kişi bunu yapabiliyoruz en fazla. Ama onlar 5 kişi 6 kişi falan oynuyor.
Aa, oğlum biz bir kere arkadaşımla bir ev yaptık var ya böyle şeye böyle gökyüzünden aşağı doğru. Aşırı güzel bir ev oldu.
Oha. 2 kişiydiniz değil mi?
Evet, gökyüzünden şey böyle neydi, manzaralı ev böyle. Hani şey var ya, bulutların orası.
Hı.
Bulutların oraya kadar çıkıyordu yani, öyle düşün. <gasps> Bulutların oraya kadar çıkıyordu.
İyiymiş.
Ben bunların hepsini merdiven için kullanacağım. O yüzden. Oğlum ya çok çok çubuk yaptım ya. 1, 2, 3, 4. 4 tane yetermiş. Neyse şuraya da koyayım. Ben şuraya kadar. Alt kat benimdir ha, haberin olsun.
Ne?
Alt kat benim.
Tamam olur. Oğlum alt kat benim, üst kat senin diye bir şey yok.
Zaten benim.
Üst katla alt kat senin diye bir şey yok.
Yes.
Tamam bizim ikimizin, tamam üst kat benim olsun, alt kat senin olsun ama gene de birbirimize gidip gelelim. Okey.
Öyle yapacağız herhalde de. Orada ben yine farklı blok kullanmak zorunda kalacağım çünkü elimdeki ladin tahtaları bitti. Salak gibi gittim hepsini merdivene harcadım.
Oğlum ben de niye artmıyor şu bloklar derken artıyormuş. 24 tane olmuş.
Belki lag olmuş. Belki lag olmuş olabilir.
Yok yok, çantaya atıyormuş ya.
Şimdi
Ben de niye olmuyor?
Allah'tan elimde 10 tane meşale var. Köyden toplamıştım meşale de.
Ben de toplayayım mı?
Ama az daha aydınlatalım.
Bugün oradayım, toplayayım mı?
Toplasana kanka, lazım. Topla topla. Lazım.
Cam da toplayayım ben gitmişken.
Ben bilmiyorum ya, gerek yok herhalde canım.
Olsun.
Bilmiyorum ama senin tercihin. Ben az bir dakika şuradan ya da getirme kanka ya. Tamam getirme getirme. Kendime yaptım çünkü 12 tane. Herhalde buraya da şey yapmaya, aydınlatmaya. Şöyle koyalım. Aslında buraya bu kadar yeter buraya. Üst kat önemliydi zaten. Şimdi. Kanka biz bu bölümde ne yapacağız bu arada? Evi yaptık. Tamam iyi güzel de biz bu bölüm ne yapacağız?
Evi yaptık. Bu bölüm evimizi yapacağız. Ne yapalım? Evet.
Ben kanka bu arada kendime küçük bir detay yaptım. Gelince gösteririm.
Tamam.
Şaka yaptım.
Şuradaki camları da kırayım.
Gel hadi.
Lan dur, odun top.
Ben de ufaktan bir maden girişimi bulsam ya. Madene gireyim ben.
Tamam, eşyalar gidiyor mu diye kontrol ettim, gitmiyor.
Lan Muhammed beni acilen kendi TP'lemen lazım. En acilinden bana zombi vuruyor.
Niye?
Zombi vuruyor en acilinden ha. Tamam. Canımı götürdü Allah şerefsiz.
Kanka az gel, sana bir şey vereceğim. Al. Al önüne bir bot attım bak.
Lan.
Al.
Ana bot mu oldu lan? Ne yapacağım ben bunu? Ha giyeceğim.
Zırh da, zırh da. Ben kendime yaptım da dedim sonra sana vereyim desem. Aa oğlum sen burada bir tane boş bırakmışsın.
Şşş.
Oldu.
Hani.
Sen boş.
Neredesin lan?
Sen buradaki ağacı boş bırak. Buradaki ağacın iki odununu almamışsın. Şurada. Neyse kanka ben aa bakır buldum.
Ananı satayım.
Bakır.
Ben de geldim.
Oğlum sen niye atladın? Ben bu arada bunları kıramazsın.
Ana atlamasa mıydım? Çıkarız ne olacak? Hatta ben çıkıyorum. Çık çık.
Odun koy, benim odunum yok. Adam taş devri başarımını yaptı ya. Beni de al. Çubuk. Kanka eve bak gel, şuraya bak.
Tamam al ben de. Şş, bende 46 tane odun var, vereyim mi?
Gerek yok, evi yaptık sonuçta.
Oğlum boş yere mi topladım lan? Ha?
Çevir kanka. Çevir çevir.
Neyi çevireyim? Neyi çevireyim?
Odunu. Odunu odunu. Odunu çevir. Çalışma masasını versene. Çalışma masasını ver.
Ne?
Alo. Çalışma masasını ver.
O ne lan?
Ha, envanterinde çalışma masası var, ver az.
Ne yapacaksın?
Seni az ver, hadi ver. Şuraya koyacağım oğlum. Ya da kendin koyarsın.
Oğlum o ne ya? Hayır o ne?
Çalışma kanka. Envanterinde çalışma masası diye bir şey var, onu.
Ha bu da mor halı mı?
Al şeye koy. Hayır. Oğlum şu yazıyor da işte ya, of. Dediğimi de mi anlamıyorsun, anlamadım ki. Bak şu yazıyor şu.
Yani oğlum.
Bak şu yazıyor. Delirtme beni.
Bir dakika ya, çalışma masası bana mı geldi?
Ha tamam buldum.
Git sandıkları yanına koy onu.
Tamam.
Sağ klikle.
Az bekle.
Öyle. Şöyle yapayım. Şu bakırlar
Ne oldu anne?
Odun kömürü. Odun kömürü nasıl yapılıyor ya? Aa, burada ne var? Aa, köy varmış.
Ahmet. Şş, Ahmet. Ana niye çıktı lan? Dur lan, niye çıktı? Ana çıktı lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Muhammed çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay da. Ben kaydı açık unutmuşum. Neyse hadi bay bay.